Kısa bir süre kala coşmuş vaziyette. Hatta şunu söyleyelim, e, birazdan burada son sayılacak havai fişekler de patlamaya başladı aslında bakacak olursanız. Biraz erken patlamış olabilir. Şu anda Taksim Meydanı'nda, İstiklal Caddesi'nde gerçekten büyük bir yoğunluk var ve büyük bir coşku var. İnsanlar şu anda havai fişek gösterisini cep telefonlarıyla kaydetmeye başladılar.
Evet, şu anda yeni yıla girdik sevgili izleyenler. Yunus Emre Şeker de aktarıyor bir yandan.
Görüyorsunuz. Evet.
Evet Yunus Emre, havai fişekler, çığlıklar bizim duyabildiğimiz kadarıyla şu anda T V yüz izleyicileri, ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimiz de.
Hazırız dedi. Leman Sam da hazırız dedi. Ve saymaya başlayacağız. Hep beraber sayacağız, tamam mı? Evet. Buyurun.
Şam'dan canlı görüntüler geliyor. Taksim'den, Ankara'dan, Ortaköy'den saniyeler kaldı ve son sayacağız burada Ömür Sabuncuoğlu ve Didem Şarman'la birlikte. Hayırlı bir sene olsun inşallah hepimiz için. Umutla, cesaretle, mutlulukla ve ülkece kardeşliğimizin pekiştiği, umutların yükseldiği, bilimin ışığında bir yıl diliyorum efendim. Son on sayalım mı? Hadi.
Hadi sayalım.
on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldin iki bin yirmi beş. Umutla, kardeşlikle, barışla, mutlulukla Bu topraklarda inşallah daha da kardeşliğimizin, mutluluğumuzun pekiştiği bir yıl olsun.
Evet.
Habertürk ekranlarında sizleri gücümüz özgürlüğümüzde iki bin yirmi beş yılında da inşallah haberdar etmeyi sürdüreceğiz. Sesimiz sözümüz yettiğince her konuda samimiyetle her noktada haberleri takip edip
O kadar yani.
Bazı şeyler ama öyle oluyor.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Peki.
Seçil, bir taraftan da artık e, yılın son saniyeleri, son dakikaları geldi efendim artık.
Evet, iki bin yirmi dördü uğurluyoruz artık.
iki bin yirmi dördü noktalıyoruz. iki bin yirmi beşe dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
iki, bir.
Hoş geldin iki bin yirmi beş.
Mutlu yıllar herkese.
Hoş geldin. Mutlu gel, güzel gel. Çok keyifli, çok güzel bir yıl olsun.
Evet.
iki bin Kesinlikle.
Umarız başta sağlık ve e, tüm alanlarda tüm güzellikler hem sizlerle birlikte hem de bizlerle birlikte olsun değerli izleyenler. Siz
Diyorum. E, iki bin yirmi beş gelmek üzere kaç, ne kadar var?
Ay.
on saniye mi var? Gidelim mi şu orkestranın orada kutlayalım bunu?
Hadi.
Hadi.
<clears throat> Hadi ne? on saniye. Oldu mu? Oldu mu? Bana bir şey söyleyin. <laughs>
Önü arkası. Heh.
Nereye geçiyoruz?
Nereye geçelim? Ağacın oraya mı? Buraya mı?
Burada böyle güzel. Gel istiyorsan yanımıza.
Ben de oraya geleyim o zaman.
Evet, ne oldu? Ne kadar var? Bana söyleyin.
Kaldım.
Evet. Son on saniye.
Ay.
on, dokuz,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
yedi, İyi seneler.
İyi seneler.
Ekip görev yaptı bugün ee, ve gördüğünüz gibi sağlık ekipleri de şu anda çalışmalarına devam ediyor. Hemen girişte bir ambulansı görüyorsunuz, şu an içeri girdi caddeden doğru. Söylediğimiz gibi coşkulu bir ortam var. Havai fişekler patlıyor havada. Işıklar her yerde. Cadde ışıl ışıl. Vatandaşların coşkusunu görebiliyorsunuz. Her sokakta güven timleri yine nöbetteydi. Trafik polisleri, narkotik ekipleri durmaksızın mesaideydi. Drone ve helikopterler de onlara destek oldular dakikalar boyunca. Havai fişekler şu an patlıyor. Taksim Camisi'ni görmektesiniz. Şu an için İstiklal Caddesi'nin hemen girişindeyiz. Ve heyecan devam ediyor. Şu an bizler de ilerliyoruz İstiklal Caddesi'nde. Gördüğünüz gibi
Noktasında işte böyle gösteriler olduğunu söyleyebiliriz. Sadece Taksim'de değil, İstanbul'un çeşitli noktalarında, yine Boğaz'da birçok noktada aynı manzarayı görmek mümkün. Tabii yurt, dünyanın dört bir yanından turistler de bu noktaya geldiler ve hemen yayından önce onlarla da röportaj yaptık. Özellikle de Avrupa'dan ve yine evet saymaya başlıyor. Evet, tekrar saymaya başlıyorlar. Biraz önce saymışlardı aslında ama şimdi tekrar sayıyorlar. Tabii herkes birbirine sarılıyor. Sevinç gösterilerinde de bulunmaya devam ediyorlar. Oldukça kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta polis ekipleri gösteriler yaptı az evvel. Motor motor.
Oğlum Türk kası.
Lezzet turu yaradı galiba.
Lan ne bakaysın, çay getir daha.
Daha isteymesin. Olur vallahi. Bu misafirperverlik. İşte bunlar hep Turkcell hareketler.
Türkiye'nin en çok mobil altyapı yatırımı yapan operatörü olmak. İşte bunlar da hep Turkcell hareketler. Her anın tadını birlikte çıkarmak için Turkcell'le bağlı kalın.
Turkcell'le bağlan hayata.
Halk Factoring'in katkılarıyla.
Evet, son sayfada işte iki bin yirmi dördün son saniyelerindeyiz artık. Yeni yıla beraber gireceğiz sevgili izleyicilerimiz ve e, girdik hatta değil mi şu anda?
Aynen öyle.
Evet.
Şu an iki bin yirmi beşteyiz.
Mutlu bir yıl olsun. iki bin yirmi beş hepinize güzellik, mutluluk, sağlık getirsin sevgili izleyicilerimiz. Bizi izleyenler, dinleyenler de varmış, radyoda mesajlar geldi.
Kaybettiğimden bilmezler derdimden.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kutlu yıllar!
Artık çok az saniyeler kala yine Kadıköy'den görüntülerle, havai fişek gösterilerle yine ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından eğlencelerin olduğu görüntülerle sizlere aktarıyoruz. Değerli izleyiciler, ekranlarınıza yansıtıyoruz. Sayalım mı? Yönetmenim kaç saniye kaldı? O zaman Ezgi'ye gidelim. Ezgi ile girelim. Evet. Ezgi, Ezgi Ortaköy'de. Ezgi, seninle girelim. Neler söylersin Ortaköy'den o güzel görüntülerle iki bin yirmi beşe girelim. Hadi bakalım.
Nurdan Üsrev, artık saniyeler var. Koskocaman bir yılı iki bin yirmi dördü geride bırakmamıza yoğun bir kalabalık var. Saat ilerledikçe de binlerce kişi geldi. Ellerinde telefon var. Her yıl aslında Ortaköy'de görmeye alışık olduğumuz o görüntüleri iki bin yirmi beş yılına girerken de yine görüyoruz. Havai fişek görüntüleri var. Ellerinde telefonla o anları kaydediyorlar. Hem Türkiye'nin hem de dünyanın dört bir yanından gelenler buraya doğru akın ettiler. Diyarbakır, İzmir, Erzurum, e, Almanya, Hollanda, İngiltere, Amerika yılbaşına.
iki bin yirmi beşe artık sayılı dakika kaldı. Havai fişek gösterisi başladı ve iki bin yirmi dörde artık veda ediyoruz.
Son sayıyoruz artık.
iki bin yirmi beş yılını hemen saatlerime bakıyoruz ve evet, iki bin yirmi beş yılına Türkiye merhaba dedi. Ve Taksim Meydanı'nda, İstiklal Caddesi'nde de heyecan doruktaydı.
Son on saniye, evet.
Evet, heyecan da dorukta bu noktada.
İki, bir ve evet, şu an itibarıyla iki bin yirmi beşe girdik.
Herkes sayıyor, şöyle bir uzatıyorum. Yeni yılı karşılamış durumdayız bu noktada ve heyecanı görüyorsunuz bu noktada İstiklal Caddesi'nde ellerde telefon ve iki bin yirmi beşe giren yurttaşlar bu noktada e, yeni yıl coşkusunu yaşıyorlar ve merhaba diyorlar yurttaşlar. E, Happy New Year diyerek mutlu yıllar diye dile getiriyorlar. E, iki bin yirmi beşe artık girmiş olduk. İyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi dört yılını geride bıraktık ve yeni bir yıla giriş yapmış olduk. İstiklal Caddesi'nde bildik görüntüler yaşıyor.